İl başkanlığı noktasında sonuçlar belli oldu. Evet. Figen Kahya bir nolu sandıktan 80 oy, 2 nolu sandıktan 101 oy, 3 nolu sandıktan 73 oy alarak toplam 254 oy aldı. Talat Yalaz 1 nolu sandıktan 108, 2 nolu sandıktan 95, 3 nolu sandıktan da 114 oy alarak 317 oy aldı. Bir bitirebilir miyim? Öncelikle Eskişehir'e hayırlı uğurlu olsun diyorum. Toplam kullanılan oy 614, geçerli oy 600, geçersiz oy 14. Eskişehir'e hayırlı uğurlu olsun efendim.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nde kongre sürecinin kazananı Talat Yalaz oldu. Hem Eskişehir'in en genç il başkanı hem de sanırım Cumhuriyet Halk Partisi'nde Türkiye'deki şu ana kadar seçilmiş en genç il başkanı.
Evet, en geç. Doğrudur.
Şunu sorayım, açık konuşmak gerekirse favori değildin. Hani başladığın süreçte favori olarak lanse edilmemiştin.
Doğrudur.
Biraz ezberleri bozan bir kongre oldu. Kısa sürede nasıl oldu bu başarı?
Evet. Şimdi bu favori olmama durumu Odunpazarı ve Tepebaşı bölgesindeki delegasyon farkına, sayı farkına dayanıyor.
Evet, sayısal
Orada bir 38-39 gibi bir fark var. Mevcut bir önceki il yönetimini de Odunpazarı'nın desteklediği, Odunpazarı bölgesinin desteklediği, göreceli olarak bu destek kavramları da uzun mevzular. Bunları da konuşacağız zaten. Çok konuşacağız ama kazandığı için sanki bir 60-70 civarında bir fark söz konusuydu. Tabii burada kırsal ilçelerimiz var. Bizim Eskişehir'deki örgütler ama bizim delegasyon yapısı her zaman söylüyorum ben farklıdır. İki tane içine sinen aday arasında bir seçim yapılabilir, şöyle olabilir vesaire ama burada örgüt net bir biçimde gençleşme dedi. Gençleşme dedi. Benim çıkış noktam 4 gün önce adaylığımı açıkladım. Çok kısa bir süre, çok kısa sürede çok fazla çalıştım. Yani şu 3 gündür bir 9-10 saatlik uykuyla duruyorum. Yani 9-10.
ama karşılığını aldım diyorsun.
Karşılığını aldım, çok çalıştım, örgüte gittim. Zaten örgütün içinden geliyorum. Örgüt beni tanıyor. Diğer tanımayan kişilere de kendimi demek ki iyi tanıtmışım. Tanıtabilmek adına gerekli açıklamaları yapmışım. Onları inandırmışım. Onlar da tercihini benden yöne kullandı. Figen Hanım'ı da tebrik ediyorum. Verdiği mücadele için teşekkür ediyorum. Tarafsız olacağımı söylemiştim. Tarafsız olacağım.
Evet, konuşmam bugün büyük alkış almıştı salonda.
Evet, Evet.
Yani o da böyle bir aslında bu kanadı destekleyenler için motive edici, birazcık böyle iddia ortaya koyucu bir nirengi olarak gösterilmişti.
Evet. Evet, içimden gelerek, yüreğimden koparak konuştum. Samimi duygularla, çünkü örgüt benim alemdir. Bunu hep samimiyetle söylüyorum. Onlar da bu hissimi, bu içtenliğimi anlamışlar. Bana dönüşler o şekildeydi. Bu görevi yapabileceğimi görmüşler, samimiyetimi görmüşler ve tercihlerini bu yönde kullanmışlar. Kazandık, mutluyuz. Eskişehir kazandı, Eskişehir örgütü kazandı. Bundan sonra da çok sözlerde bulundum. Çalışacağım dedim, şunları yapacağım, hepsini yapacağım. Hemen çalışmaya başlıyoruz artık.
Zor bir yerel seçim süreci olacak.
Zor bir, her seçim süreci zordur. Ama üstesinden geleceğiz örgütümüzle birlikte. Örgütümüz bir olsun, birlik olsun, üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yoktur.
Evet, tebrik ediyoruz tekrar.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.